Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bugün ne videosu çekiyoruz Salim abi?
Evin içinde körebe oynadık.
Arkadaşlar hemen kuralları anlatayım. Bir arkadaşımız ebe olacak, diğerleri burada şu alanda, şöyle gösterelim. Bu alanda saklanacak arkadaşlar. Ebe olan da onları bulmaya çalışacak ama kurallarımız var.
Vallahi.
Her bir dakikada bir, bir kişiyi dondurabilir. on saniyede aynı yerde duramazsınız.
Evet.
Evet.
Sen Kuzeyciğim, senin bu kanalına da plaket gelecek yüz bin olursa.
Evet arkadaşlar, onu da şuraya koyacağım arkadaşlar.
Şurada üçüncü plaket.
yüz bin olmamıza çok az kişi kaldı. yüz bin olalım, şunu da hemen alta koyalım.
Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ödülümüzü de hemen size gösteriyorum.
Şöyle.
bin T L.
Ve arkadaşlar Ve arkadaşlar puanlamalar.
Bakalım bu bin T L'yi kim alacak?
Mesela abim ebe oldu. Bizi buldu. Abim iki puan kazanıyor. Ama sadece birini buldu. Abim bir puan kazanıyor.
Evet.
E o zaman videomuza başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
İlk önce taş kağıt makas yapacağız.
Evet, evet.
Tamam mı? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, sonuncuyum. <laughs> Şimdi ilk ebe ben mi oluyorum?
İkinci. İlk ebe Kuzey oluyor.
Üçüncü ebe benim.
Sen üçüncü mü oldun?
Hayır.
Hayır, ilk ben çıktım.
Üçüncü ebe benim.
İlk ebe benim.
Evet.
Bir, iki, üç. Bir de şöyle bir şey var.
İlk.
Mesela sen ev, ben ebe değilim ya. Sen beni yakaladın, puanımdan eksi bir puan düşüyor.
Al bakalım.
Tamam, hadi bakalım.
on saniye aynı yerde durmak yok.
Şu göz bandına bakar mısınız? Bu ne ya?
Hello Kitty.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoyu Kuzey Yanık kanalında istiyorsanız on beş bin like atın. Bu videoyu da basketbol sahasında çekeceğiz.
Şimdi arkadaşlar annem beş tur döndüreceğiz. Hadi.
beş tur mu?
Evet beş tur. bir, iki, üç, dört, beş. Hop.
Yakalayacağım. <laughs> Neredesiniz? Yakalayacağım. Aha! <laughs> Aa! Salim'i yakaladım.
Şimdi hayır, annemin bir dakika süre yok. Annem bir puan aldı.
Bir puan.
Aniye gözünü.
Ha, devam ediyorum.
Evet, beni yakaladı.
Sen duruyorsun.
Ben eksi bir puanım.
Evet anne.
Annem bir puan. Böyle.
Devam.
Bir dakikam var anne.
yirmi saniye sonra don.
Kuzey don.
yirmi saniye sonra.
yirmi saniye. <laughs>
Aa, elle de elle de elle de elle de.
Tamam, devam.
İkisini de yakaladım değil mi?
Şimdi ilk abimi bulduğu için ve abim ikinci çıktığı için abimi buldu.
Evet Salim'cim.
Annemin şimdi iki puanı var. Eksi bir, eksi bir.
Evet.
Eksi birler. Evet hadi tak.
Oha.
Ben takacağım.
Ama annem birini mesela ebeledi ya. Mesela abim birini ebeledi. Bir dakika süresi var.
Görmüyorsun değil mi?
Yok.
Bir dakikada beni ebeleyemezse ben puanımı kazanıyorum.
Doğru söylüyorsun. Gel.
Beş.
Hadi.
<laughs>
Görmüyorum diyorum, babana doğru bakıp konuşuyorsun.
Hadi.
Tamam, elleme.
Bir.
Üstü görüyor.
Hadi. Üç, iki, bir.
Hayır tamam.
Bir, iki, üç, beş.
Dur. Bir. <laughs>
Gomiz oldum.
Yırtıcı.
Aa, tuttum.
Abi bir dakika sürem var.
Tuttum. Ne bir dakikası?
Şimdi annemi bulacağım. Bir dakika sürem var.
Kuzey eksi üç.
Eksi üç mü?
<laughs> Eksi iki.
İki.
Dur şöyle bir kural. Babam nerede? <laughs> Şöyle bir kural olsun. üç dakika süremiz olsun.
Hayır.
Hayır hayır devam.
Hayır hayır devam et. İyice kapat.
otuz saniye sonra birini dondurabilirsin. Yani Meral dondurabilirsin. Meral arkalarda var. İstediğin yere gidebilirsin.
<laughs> Görüyor mu? Görüyor.
Yapma Kuzey, yapama.
Bak bak görüyor bu.
Görmüyorum abi.
<laughs> Görüyor.
Don. <laughs>
Oh, <laughs> tamam süren bitti. İndir gözünü.
Salim elenirsin.
<laughs>
Vıcıdı, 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 vıcıdı. Ne yapıyorsun? Üstümden geliyor.
Burada bir yerde sesi geliyor.
Annem bir dakika süresi var bu arada. Bir dakika içinde bulamazsa annem geçiyor puan.
Aa, anneme geçiyor bu. Hayır öyle bir şey yok. Aa, burada. Burada.
Tuttu ama. Kim dedi bize kim ne? Yırtıcı.
Çok heyecanlı.
Çok iyi.
Çok heyecanlı.
Bak ünite ünite giren. Oh.
E şimdi bir şey diyeceğim. Annemi bulamadı bu. E o zaman bu puan kaybediyor.
Bitti.
Hayır.
Evet
Kaybetti.
Son otuz saniyem kaldı.
kaybetti.
Kaybetti.
Kaybettin.
Kaybetti.
Beni bulamazlar arkadaşlar.
Sen eksi iki puansın.
Ne eksi ikisi?
Ben kaçım?
Evet eksi iki. Yok. Eksi bir. Sen
Eksi iki. Eksi iki.
Hayır ben Kuzey'i buldum.
sıfır.
Ha.
Sıfır. Sıfır. Eksi, eksi bir. Eksi iki.
Tamam.
Şimdi ben ebeyim.
Tamam.
Hayır ben.
Ben şimdi.
Ha, ben eksi birim.
Ben ne?
Kuzey eksi iki, annem sıfır. Bitti.
Evet.
Nasıl sıfır? Ben sizleri buldum. İkiyim ben.
Tam ikisini bana...
Çevirin mi?
Kuzey buldu seni.
Hadi.
Ha. Annem iki hala iki.
Yani.
Annem üç üç.
Baş. Başlıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bizim kanala istiyorsanız on beş bin like.
Böyle yapayım.
Abi bir yere çarpacağım diye korkuyorum. Bura ne?
Zor kaçıyorum.
Kuzey televizyona gireceğim biraz.
Ay çok.
Dokundu mu?
Ha?
Dokundu mu?
Hayır.
Hayır, dokunmadım.
Kuzey görüyorsun. Kafanı eğme.
Görmüyorum gerçekten. Nereye nereye gidiyorum?
Dondurma hakkım var.
Don Salim abi don.
<laughs> Ben
Salim abi don.
Yandın Salim. Yandın. Bitti.
benim benim.
He.
<laughs>
Ben şimdi ikisini de bulamadım mı?
Ay
Bitmedi, devam devam.
Hayır, Salim'in donma şeyi bitti.
Bu görüyor. Bu görüyor ama.
Görmüyorum ki.
Görüyor Ali.
Baba eğlensin bu.
Görmüyor görmüyor. Niye eğleniyor? <laughs>
Ali.
Annem yakaladı.
Arkadaşlar ben yakalandım. Evet. Kuzey bakıyor, görüyor Ali.
Burada mısın? Görmüyorum ki.
Görüyor.
İndir aşağı. Dur indir, daha başlamadı.
İyice indir, göster.
Ah.
Yavaş indir indir indir.
İndir, kaç Salim.
Şey yapmayacağım. <laughs> Korkuyorum ben.
Kaç kaç geliyor.
Paraya dokundum.
Nereden biliyorsun?
Çünkü hissettim.
Evet.
Bismillah.
Sığmazsın. <laughs>
Nereye?
Bitti tamam, yeter artık.
Tamam bitti.
Salim ne yapıyor?
Yeah.
Kim kazandı bu oyunda? Ben kazandım bence.
Daha ikinci turu var.
Sen nasıl kazanıyorsun?
Daha bir daha yapacağız bu turda.
Evet.
Evet.
Tekrarlayacağız. Şimdi puanlar kaç?
Evet.
Benim.
Benim eksi bir de Kuzey'in eksi.
Eksi bir. Senin sıfır oldu. Benim eksi bir.
Sen kaç kişi yakaladın?
Ben mi bir kişi?
Beni yakaladı.
O da annem.
Eksi bir oldun.
Ben birim.
Annem de.
Ben bir oldum.
Annem de. Evet, annem bir oldu. Abim sıfır. Ben eksi bir.
Son tur.
Evet.
Son tur.
Nasıl son tur?
Al bakalım.
Kim yapıyor?
Şimdi benim.
Ha tamam, bir daha dönüyoruz böyle.
Tamam. Hazır mısın?
Hazır mısınız?
Kuzey yakalanma.
Üç, bir, iki, üç, dört, beş.
Ya çekil, bana niye elliyorsun?
on saniye aynı yerde duramazsın.
Salim don.
Hayır hayır hayır. Geç
Hayır
Bitti bitti.
geç.
daha bitmedi.
Süre bitti.
Bitmedi, geç.
Bitti. Abim elendi.
Yakalandım o zaman.
Elendin sen.
on saniye, on saniye.
Ben sayıyorum.
Hayır on.
Tamam. Yakalandı.
Süren bitmeden hareket ettin.
Yakalandı.
Kuzey'i de dondurabilirim.
Daha değil, hemen değil.
Oy! Oy!
Kuzey'in nefesinden yakalayacağım.
Ne zaman nefes almıyor.
Benim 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 benim. Benim benim benim. Ben barikat hazırlayayım. Kuzey'in otuz saniyesi kaldı. Bulamazsan Kuzey puan geçiyor.
Kuzey don.
Elendin.
Hayır. Daha bitmedi ki süren.
Donunca hareket. Donunca hareket edilmez.
Donunca hareket etmiyorsun.
Hayır ben içimden saydım. bir, iki,
Hayır,
Hayır, daha don dedi
üç, dört, beş diye.
sayamazsınız.
hemen yakalandım.
Ben daha don diyeli üç saniye bile olmadı.
Ama bir şey diyeceğim, annem bir dakika geçmeden dondurdu.
Hayır,
Evet.
Daha geçti, bir dakika geçti hadi.
dondurmadım. Geçti.
Hem de bir şey diyeceğim. Bu arada siz çok uzun süre tuttunuz.
İkinizi de.
Tamam, son kimde sıra?
Şimdi Salim yapıyor tekrar.
Şimdi annemin kaç?
Ben e, birdim, üç oldum geri.
Bu son. Kim
Eksi bir.
Sen ikisin, sıfırdın.
puan alırsa biter.
Seni yakaladım, Kuzey'i yakaladım.
Tamam ben sıfırım.
Tamam,
Ben
Eksi iki.
ben birdim, üç oldum.
ben
Eksi iki. Sen yakalandın.
İyice kapat Salim.
Hadi. Üç.
Şöyle.
Hadi.
Kapat, kapat.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir dakika. Heh. Üç, dört, beş.
Şimdi dondurabilirsin birini.
Anne don.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kafanı karıştırdım senin.
Buraya dön, nereye gidiyorsun? Dön.
Unuttum.
Ee, adın nasıl? Ne ne ne.
Şimdi dondurabilirsin birini.
Anne don. Burada. Seni tuttum. Neredesin cüce?
Şimdi kuzeyde sıra.
Dondurma hakkı bitti bu arada. İki kere dondurabilir
Evet.
Evet.
sadece.
Bir dakikada Kuzey'i yakalayamazsan. Ne yapıyorsun be?
Kuzey sen küçük olduğun için yakalayamaz bence seni. Bak bak.
Duvardan çıkacak Harry Potter.
<laughs> Hareketlere bak. Hadi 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 hadi. Aa.
Kuzey ses verme. Ses verdiğin için geliyor.
Evet sen koşarken ses veriyorsun. Aa! Vazomu kırdı. Vazom. Ay!
Olur mu? <laughs>
Tamam, süre bitti, bulamadın.
Evet.
Bırak şimdi vazoyu.
Ne demek bırak? Çiçeğim.
Şöyle babam.
Ay kuzum.
Kuzucuk kuzucuk.
Özür dilerim çiçek.
Ben sana alırım.
Yarın.
Yo. <laughs> Şaka yap.
Ver.
Şimdi puanlar kaç?
Eksi bir.
Ben?
Kim kazandı? bin T L'yi.
Bin T daha Kuzey var.
Daha ben daha ben yapacağım.
Ben eksi bir miyim?
Evet.
Anne sen?
Ben üçtüm.
İki.
İki oldum.
Ben sıfırdım. Bir.
Tam sen bir. Ben iki. Kuzey kaçtın?
Eksi bir.
Eksi bir.
Ben şimdi ikinizi de yakalarım.
Ee, o zaman hiçbir şekilde Kuzey alsa da.
Hayır ben şimdi.
Hayır tamam.
İşte onun için dedim, bitti oyun.
Kuzey alsa da.
Hayır bir şey diyeceğim.
İkimizin var.
Ben şu anda
Bitti oyun.
Dur dur.
ikisini de yakalarsam ben de bir puan oluyorum.
Aynen. Hayır.
Tam eksi iki puanları var.
Tamam.
Annem kaç puanı?
Ben iki.
Seni yakalarsa sen bire düşüyorsun.
İki.
Kuzey ikimiz de yakalarsa.
Bire düşüyorum.
Evet.
Şu an herkes eğer annemi yakalayamaz, beni yakalarsa annemi yakalayamaz.
Ver ben.
Final turu o zaman.
Aynen.
Evet.
Kuzeyde belli oluyor. Aynen final turu. Evet arkadaşlar şimdi Kuzey olacak ve Kuzey'den
Çevirmeyin.
Şu an her, her şey Kuzey'in şeyine bağlı arkadaşlar.
sonra... Kuzey bir dakika ben ayarlayacağım.
Kuzey'in kimi yakaladığına bağlı.
Bakalım bin T L kimin olacak?
Anne böyle nefes.
Eğer Kuzey ikimiz de yakala, yakalarsa Kuzey mi kazanıyor?
Evet.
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 Kuzey kazanıyor.
Hazır.
Hazır.
bir, iki,
Sessiz anne.
Üç, dört, beş.
üç, dört, beş.
Dokuz, koş. Sonuna kadar koş. Aha, şuradan sesler geliyor. Hadi. He. Ama biz elinin sıcaklığını anlıyorum dedik.
Bakıyor.
Bakmıyorum ki.
Bakıyor.
Birini dondurabilirsin.
Öylesine bakıyorum. Anne dur.
Ali bakıyor.
Bakmıyor gerçekten.
Hayır hayır devam. Yakaladı seni.
Sen de az değilsin var ya, bin T L'yi oğluna vermek için. Elinden geleni yapıyorsun.
Işıklar ışıklar.
Salim yakalanma. Gel gel yanıma gel. Gel gel. Bak bakıyor, kafayı kaldırıyor.
Kafayı kaldırma, düz yürü.
Tamam hadi düzgün.
Bak bulamıyor.
Ustaya bak.
Salim'i dondurabilirsin.
Tamam bak. Şurada bir yerde.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bakıyor.
Aa, gerçekten bakmadım.
Ay, elendi, elendi.
Bakıyor. Devam.
Bakıyor.
Anne bak, baba şöyle
Bakıyor, ben de
Elendi.
yapıyor.
dedim.
Baba öyle bir şey olmaz. Bak.
Elenince
Baba bakıyor ya.
Gerçekten bakmadım. Bak gerçekten
bitti.
Ben de dedim bakıyor.
bakmadım.
Bakıyor. Tekrardan yapmamız lazım.
Gerçekten bakmadım. Bak.
Bitti.
Bak.
Bakıyor.
O, o dakikaya kadar niye söylemedin?
Tamam.
Söyledik ya, annem söyledi.
Yakalanacağız.
Sen de hani Kuzey kanalında yenilmesin diye elinden geleni
Hayır bak bir şey diyeceğim.
Hayır,
yapıyorsun.
Annem yendi, Kuzey
haksızlık.
Bak bir şey diyeceğim.
yenilmedi ki. Susar mısın bir Kuzey?
Bak bir şey diyeceğim.
E, Kuzey kaç?
Gerçekten abimin orada
Tamam, kazandı.
Kaçtın? Hayır, puanlama kaç?
bir
Bir. Ben kaçım?
Bir.
Yiğidim bir. Salim kaybetti.
final.
Parayı, hayır parayı bölüşüyoruz.
Ben ben bulacağım şimdi, hayır.
Parayı bölüşüyorlar, hayır.
Tamam hadi.
Tabii korktular.
Parayı bölüşüyoruz. Al bakayım şu dört yüz senin, altı yüz benim.
Atıldı.
Niye altı yüz
Senin niye dört oldu?
yüz T L'yi sonra ver.
senin Hayır ben şunu. altı yüz benim, dört yüz senin.
Tamam dört yüz. Tamam dört yüz alayım ya, dört yüz alayım.
Çünkü benim daha çok hakkım var burada.
Evet Kuzeyciğim, yenilmezlik serin benle birlikte bozuldu gibi geldi bana.
Hayır bozulmadı ki.
Bozuldu.
Hayır bozulmadı.
Sonuçta şu anda berabereyiz.
Kuzey, yemek yarışması yapacaktık, söz verdik kanalda, yenmeye hazırım hadi.
Beraber. Evet.
Evet arkadaşlar, ben dört yüz T L, neyse dört yüz alayım, beş yüz de alayım, dört yüz aldım.
Kan Tamam hadi altı yüz al. Al.
Yok yok tamam hadi.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
yüz bin olacağız arkadaşlar. Herkes abone olursa, şu videoyu izleyen herkes abone olsa şu anda iki yüz biniz ya. Şu videoyu izleyen herkes abone olsa şu anda iki yüz bin oluruz ve oraya bir tane daha gümüş plaket gelir. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın diyorum.